Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. 20 yıldır konuşuluyordu. Çareyi Türkiye buldu. Denizin altından gönderilecek. Değerli izleyenler, KKTC basını Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ile KKTC Başbakanı Ünal Üstel'in Ankara'da birlikte düzenledikleri basın toplantısında müjde olarak duyurdukları Akdeniz'in altına yerleştirilecek kablo hattıyla Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne doğrudan ve kesintisiz elektrik temin edecek projeye büyük ilgi gösterdi. Ülkede günlük yayın yapan 8 gazete ile 15 internet sitesi projenin uygulanmaya geçeceğini manşet veya birinci sayfalarından okuyucularına müjde olarak duyurdu. Başkent Lefkoşa'da ikamet eden Ahmet Süzal, geçen yıl elektrik kesintileri yaşadıklarını belirterek, projenin memlekete hayırlı olmasını diliyorum, çok yerinde, belki de geç kalınmış bir proje. Kıbrıs Türk halkına büyük yararlar sağlayacak gelişme. Hem de fiyat bakımından tahmin ediyorum daha makul seviyelerde olmasını sağlayacak proje. Çok sevindirici bir haber. Ben bunu çok iyi karşıladım. Ayrıca çevre açısından da önemli, Türkiye'de üretilen bir enerji tertemiz buraya gelecek ifadelerini kullandı. İş insanı Çetin Kürşat ise Allah ana vatanımızdan razı olsun, biz ana vatansız yapamayız. Yıllardan beri bu projeyi bekliyorduk. Yaklaşık 20 yıldır konuşuluyordu. Kesintisiz elektrik ihtiyacımıza karşı tek çözüm buydu. Kesintiler bizi çok rahatsız ediyor. Ayrıca otellerimiz arttı, sanayimiz gelişiyor, üniversite ve öğrenci sayısı arttı ve burada üretilen elektrik adaya da yetmiyordu. Allah'ın izniyle Türkiye'den gelen elektrikte çok güzel şeyler olacak. Elektriğin gelmesiyle çok mutlu olacağız ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.